Arkadaşlar, bugün çiriş yemeği yapacağız. Çiriş otu böyle bir ottur işte. Dağlarda yetişen e, sağlıklı bir ottur. Pırasagillerdendir. Pırasanın bacısıdır bu. E, çok sağlıklı ve faydalıdır. Senede bir kere meydana gelir. Şimdi onu doğrayıp temizleyeceğim. Detayları tek tek e, göreceğiz hep birlikte. Çirişimizi doğradık. Onu şimdi güzel suyla tertemiz yıkayacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü menümüz çiriş yemeği. Onun için şimdi soğanımı doğruyorum. Pembeleştireceğim. Ondan sonra diğer malzemeleri. Evet, soğanımızı doğradık. Şimdi yağımızı ekliyoruz. Yağımızı da ekledik. Evet arkadaşlar, soğanımız pembeleşti. Şimdi salçasını ekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu salçayı ben kendim yaptım. Hem domates hem biber karışık. Mis gibi tertemiz ev salçası. Elimden geldiği kadar her şeyi kendim yapmaya çalışıyorum. Hazır tüketmiyorum. Evet, salçamızı da iyice ezdik. Şimdi e, çirişini bırakacağım. Çirişi yıkadık iyice bol suyla. Bu çirişin böreği de çok güzel olur. Yemeği de güzel olur. Şimdi mercimeğini ekleyeceğim. Daha önce haşlamış olduğum mercimeğim vardı. Onu da ekliyorum. Suyunu istediğiniz kadar siz ayarlayabilirsiniz. Ben biraz daha ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, çirişimizin içine bulgurunu da ekliyorum.
Evet, çiriş yemeğimiz hazır. Çok güzel. Dışarıda yağmur yağıyor. Bu soğuk havalarda çorba en güzeli. Bu yemeği tavsiye ederim size, deneyin.